Yeniden Refah Partimiz İslam'a, ümmete, milletimize ve bütün insanlığa, bütün dünyaya hayırlı ve mübarek olsun inşallah.
Ben de buna inanıyorum aziz ve azize gençler. Ne olacaksa inanın sizinle olacak. Siz zannediyorsunuz ki bu ümmeti hocalar kurtaracak. Siz zannediyorsunuz ki bu ümmeti şöyle kelli felli adamlar bir yere taşıyacak. İnanın yok. Ne olduysa tarihte bir avuç inanmış gençle oldu. Bir daha tarih yazılacaksa yine bir avuç inanmış gençle olacak. İnanmış gençlerin işidir bu. Bugüne kadar böyle oldu, bugünden sonra da böyle olacak. Ben de diyorum ki eğer öyle olacaksa ki öyle olacak, niye bu iş sizinle olmasın? Niye bu iş sizinle olmasın? Niye bu iş sizinle olmasın? Niye bu iş sizinle olmasın?
Ehveni şerler yerine hayrın kendisinin meydana çıkma vakti geldi. İşin aslının meydana çıkma vakti geldi. Kutlu kervanın yola revan olma vakti geldi. Yeniden refahın vakti geldi. Milli görüşün ikinci 40 yıl şahlanışının artık vakti geldi diye haykırıyoruz.
Niye bu iş sizinle olmasın? Niye bu iş sizinle olmasın?
50 yıllık kadim milli görüş hareketinin, 14 asırlık peygamberi yürüyüşün, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne dek süren ve kıyamete kadar sürecek olan mücadelenin yeni adımlarını atmaya başlıyoruz.
Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Ey milli görüşçüler! Ey milli görüşçüler!
Niye bu iş sizinle olmasın? Niye bu iş sizinle olmasın?
Esselamu Aleyküm Selahaddinler! Esselamu Aleyküm Abdülhamitler! Esselamu Aleyküm Erbakanlar! Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.